Bir gün bir kardeşimize Trakya'da içki içerken sofrasında büyük kupalı bir bardak var. Ondan içiyor bira. Selam verince dedi ki ya siz dedi selam verir miydiniz dedi. Ya kardeşim içkiyle benim aramda perde var ama Müslüman olarak seninle benim aramda perde yok. Biz Müslümanız, insanız. Niçin aramızda perde olsun? Allah'ın selamını verdim. Dedi ki doğru söylüyorsun. Senden öncekiler hiç böyle bahsetmemişti dedi. Söz veriyorum bu cuma geleceğim dedi. Köfte yer misin dedi. Dedim yerim. Bana da bir köfte söyledi. Bardağı da utancından aşağı koyuyor ama arada bir çekiyor böyle. Tabii ben o masaya ona emri bil maruf yapmak için oturdum. İyiliği anlatmak için oturdum. Sarhoş halde cumaya geleceğim dedi. İnanmadım. Hakikaten ertesi cuma geldi. Ondan sonraki cuma da geldi. Dedi ki 5 vakit namaza başlasam ama dua bilmiyorum dedi. La yat kalk bir şey olmaz. Allah merhameti çok geniş. İnsanları kaçırmayın. İnsanları bunaltmayın. Adam başladı, yatıyor kalkıyor, öğrendi. Ya bana Kur'an öğretir misin dedi. Biraz zor ama gel öğretelim. Vallahi Kur'an da öğrendi. Adam hacca da gitti geldi. Tarikat dersi aldı bir mürşid efendiden. Başladı derslere. Öyle hızlı gidiyor ki korktum yani bir anda. Son gaz gidiyor. Teheccüd. Pazartesi, perşembe. Ölürsem cenaze namazımı kıldırır mısın dedi. Beni yıkar mısın? Bizden önce ölürsen tabii ki. Güldü falan. Vasiyet etmiş oğluna. Ben ölürsem Hakan Hoca'yı çağırın falan diye. O sıra tayinim çıktı. Ben İstanbul'a geldim. Bir gün sabah namazdan sonra oğlu aradı. Dedi hocam babam Hakk'ın rahmetine ulaştı dedi. Siz dedi vasiyeti üzerine gelir misiniz dedi. 2 saatlik yol zaten buradan Trakya'ya. Çıktık arkadaşlarla, gidene kadar öğrenmedim. Gittikten sonra öğrendim ki teheccüd namazı kılarken secdede vefat etmiş. Bir sene önce adam içki masasındaydı. Allah'la, değerleriyle hiçbir alakası yoktu. Ama iyi bir nasihat, güzel bir yaklaşım. İçkiyle benim aramda perde var ama insan ve Müslüman olarak bizim aramızda perde yok. Değişimiz bir insanın ayet okumadan, hadis söylemeden hidayetine vesile oldu.